Merhaba, hiç düşündünüz mü ya daha az çabayla daha fazlasını elde etmek mümkünse? Kulağa sihir gibi geliyor değil mi? Ama değil. Bugün size tam da bunu vaat eden inanılmaz güçlü bir zihinsel modelden bahsedeceğim, 80-20 prensibi. Peki yol haritamızda neler var? Önce bu kuralın neden ilk başta mantığımıza ters geldiğini anlayacağız. Sonra bu dahice fikrin nereden çıktığına, bir ekonomistin ilginç keşfine bakacağız. Hayatın her alanında bu deseni nasıl görebileceğimizi konuşacağız. Ama dikkat, yaygın hatalara da değineceğiz. Yani bu prensibi nasıl kullanmamalıyız? Ve son olarak en önemlisi bu gücü kendi hayatınızda nasıl uygulayacağınıza dair pratik adımlar vereceğiz.
Evet, ilk durağımız sezgilere aykırı bir kural. Çünkü bize hep ne öğretildi? Ne kadar çok çalışırsan o kadar başarılı olursun. Efor eşittir sonuç. Basit bir denklem gibi duruyor. Peki ya bu denklem aslında tamamen yanlışsa?
Şöyle bir düşünün, bazen gün sonu gelir, yorgunluktan bitmişsinizdir, bir sürü iş halletmişsinizdir ama sonra durup kendinize sorarsınız. Yahu ben bugün elle tutulur ne yaptım? Eğer bu his size tanıdık geliyorsa merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ve bunun çok mantıklı bir açıklaması var.
İşte o açıklama tam olarak bu. Pareto prensibi ya da daha popüler adıyla 80-20 kuralı. Kural çok basit ama bir o kadar da sarsıcı. Diyor ki, elde ettiğiniz sonuçların, başarının, mutluluğun, yani o büyük %80'lik kısmın kaynağı aslında gösterdiğiniz çabanın küçücük bir %20'lik dilimi. Yani yaptığınız her 5 işten sadece biri asıl farkı yaratıyor. Bunu bir kere anladığınızda inanın bana her şeye bakış açınız değişecek.
Çoğumuzun düştüğü bir tuzak var. Eşitlik yanılsaması. Zannediyoruz ki yapılacaklar listemizdeki her madde aynı ağırlıkta, her müşteri aynı değerde. Ama 80-20 gerçeği bize bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki, hayır, her şey eşit değil. Aslında o listedeki sadece bir iki madde, o müşterilerden sadece birkaçı asıl farkı yaratıyor. Kilit nokta bu. O hayati azınlığı bulmak.
Peki bu akıl almaz fikir nereden çıktı? Kim buldu bunu? Gelin hikayenin en başına gidelim, bir ekonomistin keşfine.
Her şey 19. yüzyılda Vilfredo Pareto adında bir İtalyan ekonomistle başlıyor. Pareto, bahçesindeki bezelye bitkilerine bakarken bir şey fark ediyor. Ektiği bezelyelerin büyük bir kısmını aslında bitkilerin çok küçük bir azınlığından topluyor. Yani verimin çoğu bitkilerin %20'sinden geliyor. Bu basit gözlem kafasında bir şimşek çaktırıyor. Acaba bu durum toplumda da geçerli mi? Ve araştırmaya başlayınca şok edici bir gerçekle karşılaşıyor. İtalya'daki toprakların %80'i nüfusun sadece %20'sinin elinde. Bu dengesizliğin bir tesadüf olmadığını anlıyor.
İşte bu yüzden diyoruz ki Pareto bir kural icat etmedi. Bu çok önemli. Bu bir motivasyon tekniği falan değil. Bu yer çekimi gibi dünyanın işleyişinin bir parçası. O sadece dünyanın dokusunda zaten var olan, tekrar eden bir deseni fark etti.
Hazır mısınız? Çünkü şimdi bu deseni hayatın her alanında görmeye başlayacaksınız. İş dünyasından tutun, zaman yönetimine, hatta ilişkilerinize kadar. Bu dengesizliğin ne kadar yaygın olduğuna şaşıracaksınız.
En bariz örnekle başlayalım. İş ve satış. Neredeyse her şirkette cironun aslan payı, yani o %80'lik kısım, müşterilerin küçücük bir %20'lik diliminden gelir. Yani 100 müşteriniz varsa asıl parayı size 20 tanesi kazandırıyor. Bu durumda bütün müşterilere aynı enerjiyi harcamak ne kadar mantıklı sizce?
Gelelim kendimize. Zaman ve verimlilik. Günlük yapılacaklar listenizi düşünün. O listedeki 10 maddeden belki sadece ikisi sizi hedeflerinize gerçekten yaklaştırıyor. Diğer 8'ine mi? E-postaları kontrol etmek, önemsiz toplantılar. Yani bizi sadece meşgul gösteren ama gerçek bir ilerleme sağlamayan şeyler. Sonuçların %80'i o yüksek etkili %20'lik görevlerden geliyor.
Bu prensibin harika çalıştığı bir alan da öğrenme. Mesela yeni bir dil öğreniyorsunuz. O dildeki binlerce kelimeyi ezberlemek yerine en sık kullanılan birkaç yüz kelimeyi öğrenirseniz günlük konuşmaların %80'ini anlar hale gelirsiniz. İnanılmaz değil mi? Az çaba, devasa sonuç.
Ve belki de en önemlisi, ilişkiler ve mutluluk. Bir düşünün, hayatınızdaki yüzlerce tanıdık arasında size o gerçek duygusal tatmini, mutluluğu, desteği sağlayan kaç kişi var? Genellikle bir elin parmaklarını geçmez. İşte o küçük, hayati %20'lik çevre mutluluğumuzun %80'ini oluşturuyor.
Şimdi bu prensip kulağa bir sihirli değnek gibi geliyor. Ama dikkatli olmazsak bu güçlü araç bir tuzağa dönüşebilir. Şimdi gelelim en yaygın hatalara ve bu prensibi nasıl kullanmamamız gerektiğine.
Üç büyük yanlışı hemen düzeltelim. Birincisi, bu oranlar kutsal değil, 80-20 olmak zorunda değil, bazen 90-10 olabilir. Önemli olan rakamlar değil, aradaki dengesizlik. İkincisi, bu tembellik için bir mazeret asla değil, aman işin %80'ini sallayayım demek değil bu. Ve üçüncüsü, her şeye uygulanmaz. Özellikle güvenlik veya etik gibi konularda azınlığa odaklanmak diye bir şey olamaz. Bazı şeylerin %100'ü önemlidir.
Yani aradaki farkı netleştirelim. Tembel bir yaklaşım, işin sadece %20'sini yapıp bırakayım der. Etkili yaklaşım ise bambaşka bir şey söyler. Enerjimin tamamını o hayati %20'ye odaklayayım. Geri kalan önemsiz %80'i ise ya basitleştireyim, ya devredeyim ya da otomatize edeyim. Gördünüz mü? Bu daha az çalışmak değil, daha akıllıca çalışmak demek.
Tamam, teoriyi anladık. Tehlikelerden haberdarız. Sıra geldi en heyecanlı ve en pratik bölüme. Kendi hayatımızdaki o hayati azınlığı nasıl bulacağız?
İşte size 4 adımlık çok basit bir eylem planı. Birincisi, listeleyin. Önünüze bir kağıt alın ve işinizdeki tüm görevleri, hayatınızdaki tüm aktiviteleri hepsini yazın. İkincisi, ölçün. Şimdi bu listeye bakın ve kendinize sorun, hangisi en çok para kazandırıyor, hangisi beni en çok mutlu ediyor, hangisi beni hedefime yaklaştırıyor. Sonuçları analiz edin. Üçüncüsü, belirleyin. Analizden sonra sonuçların %80'ini getiren o kritik %20'yi bulun ve daire içine alın. İşte sizin altın madeniniz orası. Ve son adım, harekete geçin. Zamanınızın ve enerjinizin büyük kısmını o daire içine aldığınız %20'ye ayırın. Geri kalanları mı? Basitleştirin, devredin ya da hiç çekinmeden eleyin.
Çünkü unutmayın, asıl mesele bu. Başarı her şeye eşit davranmaktan değil, doğru olan o birkaç şeye odaklanmaktan gelir. Daha çok şey yapmak değil, doğru şeyleri yapmak. Bütün sır bu.
Şimdi top sizde. Bu analizi bitirirken aklınızda sadece bu soru kalsın istiyorum. Sizin hayatınızdaki o hayati %20 ne? Sizi gerçekten ileri taşıyan, size gerçekten mutluluk veren, işinizi gerçekten büyüten o küçük ama paha biçilmez azınlık ne? Cevabı bulduğunuz an, inanın bana daha azıyla çok daha fazlasını başarmanın sırrını çözmüş olacaksınız.